Altın Kalpli Robot. Bir zamanlar küçük ve huzurlu bir köyde Altın Kalpli Robot adında bir robot yaşardı. Altın Kalpli Robot insanlara yardım etmeyi çok severdi. Sabahları tarlada çiftçilere yardım eder, akşamları çocuklara hikayeler anlatırdı. Herkes onu çok severdi çünkü o kalbindeki büyük iyilikle tanınırdı. Bir gün köyde kara bulutlar toplandı ve büyük bir fırtına başladı. Yağmur hızla yağarken şimşekler gökyüzünü aydınlattı. Köy halkı evlerine sığındı. Ancak bir sorun vardı. Nehir üzerindeki köprü sel sularıyla yıkılmıştı. Köprünün diğer tarafında bir aile mahsur kalmıştı. Altın kalpli robot durumu fark etti. Hemen nehir kenarına koştu. Mahsur kalan aile korkuyla bekliyordu. Robot onlara bağırdı. "Korkma, seni kurtaracağım." Aile, robotun bu sözleriyle biraz rahatladı ama ne yapacağını merak ediyordu. Altın kalpli robot kısa bir süre düşündü ve kararını verdi. Kendi metal parçalarını dikkatlice çıkararak bir köprüye dönüştürmeye başladı. Ellerini, kollarını ve gövdesini yavaşça nehrin üzerine yerleştirdi. Aile, robotun fedakarlığını gördükçe duygulandı. Aile, korkusunu yenerek metal köprüden güvenle geçti. Çocuklar, anneleri ve babalarıyla birlikte karşı kıyıya ulaştıklarında mutlulukla robotun yanına koştular. Altın kalpli robot yavaşça toparlandı ve onlara dönerek dedi ki, "Your safety is my reward." Köy halkı robotun bu fedakarlığını duyunca hemen onu onarmak için bir araya geldi. Hep birlikte robotun parçalarını yerine yerleştirdiler. Altın kalpli robot yeniden eski haline döndüğünde kalbindeki ışık daha parlak bir şekilde yanıyordu. O günden sonra köylüler altın kalpli robota daha da çok bağlandılar. Onun sayesinde sadece bir aile değil, tüm köy birbirine daha yakın oldu.